Bismillah. O gij, die de aarde tot bakermat hebt gemaakt. Evet, siyah renkten de koyu renkten anlaşılacağı üzere fiil ve fiile ait parçalar. Burada hebben, gemaakt, tot. Üçü beraber kullanılıyor. Yaptı demek. Tot neyi yaptığını gösteriyor. Tot bakermat. Bakermat çocuk sepeti demek. Beşik demek. Mecaz anlamı da beşik. Burada da de aarde. De aarde dünyanın adı. Ey sen, o gij, die de aarde ki dünyayı tot bakermat hebt gemaakt. Beşik olarak yapan. Tabi geçmiş zaman burada perfektum yaptı. Fakat mananın genel anlamında hani yaptı devam ediyor çünkü hala. Dolayısıyla Türkçe söylerken yapan daha uygun düşüyor mana olarak. Ey dünyayı beşik yapan. O gij die de bergen tot ankers hebt gemaakt. Anker gemicilerin attığı demir gemiyi sabitlemek için. Burada da dağları kazık yaptı. O gij die de zon tot een lamp hebt gemaakt. Güneşi bir lamba yapan. O gij die met de maan verlicht. Ay ile aydınlatan. O gij die de nacht tot een dekbed hebt gemaakt. Dekbed yorgan demek. Geceyi bir yorgan yapan. O gij die de dag tot een tijd van onderhoud hebt gemaakt. Het onderhoud geçim demek. Evet, gündüzü geçinme zamanı yapan. O gij die de slaap tot rust hebt gemaakt. Rust dinlenme. Ey uykuyu dinlenme yapan. O gij die de hemel hebt opgericht en met sterren verlicht. Ey gökleri yükselten, diken, yukarı kaldıran ve yıldızlarla aydınlatan. O gij die de dingen en wezens tot koppels hebt gemaakt. Koppels çift demek. Wezens mahluklar, schepselen eş anlamı. Dingen şeyler demek. Burada de dingen çoğul, tekil olan het woord bu. Het ding. Çoğulu de dingen. Bütün çoğullar de zaten ama bu ding het woord. Evet, şeyleri yani her şeyi ve mahlukları çift yaratan. O gij die van het vuur een wachtplaats hebt gemaakt voor. Ateşten burada tot yerine van var. Çünkü ondan yapan. Burada olarak yapan. Tot gelince olarak, van gelince den, dan. Yani ateşten. Ateşten bir bekleme yeri yapan. Ateşten bekleme yeri için yapan. Bu voor da onu tamamlıyor. Bekleme yeri yapan. Rabbim o beklenen yerden muhafaza eylesin bizleri. U bent vrij van gebreken en beperkingen. Sen her türlü kusur ve noksandan münezzehsin. Er is geen God dan u. Senden başka ilah yoktur. Bescherm ons en bevrijd ons van het vuur. Ateşten bizi kurtar, muhafaza eyle. En ik vraag u omwille van uw namen. İsimlerinin hatırına senden talep ediyorum. O ware bemiddelaar. Bemiddelaar şefaatçiydi. Burada hakiki şefaatçi. Evet. Ya şafi. Evet, hakiki şefaatçi.
O hoorder, duyan, semi', o verheffer, yükselten, rafi', o verhinderaar. Verhinderen fiil olarak da var. Mani, engel demek. Burada da verhinderaar fail oluyor. Yani ya mania, ey engel olan. O schepper der oorsprong, der van duydu. Yani menşeinden yaratan, yani yoktan yaratan. Oorsprong menşe demek. O gezwinde. Buradaki isim ama sıfat olarak gezwind var. Gezwind hızlı, seri demek. Gezwinde de seri, Cenab-ı Hakk'ın seri ismi. O brenger van goed nieuws. Goed nieuws müjde, iyi haber, müjde. Brenger getiren yani mübeşşir, müjdeci. O waarschuwer, bu da uyarıcı. Waarschuwen uyarmak, ikaz etmek. Burada da nezir, uyarıcı. O almachtige, kadir, mutlak kudret sahibi. O vermogende. Vermogende daha önce Gani ismi için geldi. Bugün de burada Mukaddir ismi için geliyor. Yani muktedir olmak. U bent vrij van gebreken en beperkingen. Sen her türlü kusur ve noksandan münezzehsin. Er is geen God dan u. Senden başka ilah yoktur. Bescherm ons en bevrijd ons van het vuur. Ateşten bizi kurtar, muhafaza eyle. O gij die levend zijt, eerder dan alle levenden. Evet, gördüğümüz gibi bu die levend zijt hepsinde var. Yani ey sen ki hayattarsın, ki canlısın, yani ki haysın. Hay ismi Cenab-ı Hakk'ın bu şekilde anlamlandırılmış. Ey sen ki haysın, eerder dan alle levenden. Levenden hayat sahibi olanlar yani canlılar. Alle levenden bütün canlılardan eerder daha önce. Eerder dan zaten burada kıyas var. Yani bütün canlılardan önceki hayat sahibi hay. O gij die levend zijt na alle levenden. Bütün canlılardan sonra hayat sahibi. O gij die levend zijt en er niets op u lijkt. Op lijken benzemekti. Burada da niets, hiçbir şey sana benzemez. Hiçbir şeyin sana benzemediği hayat sahibi. Hiçbir hayatla kıyaslanmaz yani. O gij die levend zijt en geen gelijke hebt. Evet, gelijke dengi demek. Gelijk aan eşittir manasında o da. Burada dengi, yani hiç dengi olmayan demek. Hiç dengi olmayan hayat sahibi. O gij die levend zijt en niets levends zich met u kan meten. Meten ölçmek demek. Atasözü de var veya bir deyim. Meten is weten, yani ölçmek bilmektir diye. Burada niets hiçbir şey, levends hiçbir canlı, zich kendini, met u senin ile kan meten. Kendisini seninle ölçemez, kıyaslayamaz. Evet. O gij die levend zijt, ey sen ki hayattarsın, ki haysın, en geen enkele levende nodig hebt. Nodig hebben, muhtaç olmak. Burada geen hiç, geen enkele hiçbir. Hiçbir canlıya muhtaç değilsin. Geen olunca olumsuz oluyor yine. Yani hiçbir canlıya muhtaç değilsin ve haysın. O gij die levend zijt, hayat sahibisin, haysın En de doden tot leven brengt. Evet, to brengen, buradaki tot, to dönüşümleri oluyordu, hatırlayacağız. Burada de doden, ölüleri hayata getirirsin. Yani canlandırırsın. Ölüleri canlandıran hayat sahibi. O gij die levend zijt en alle levenden onderhoudt. Onderhoud, bakımını, görümünü görmek her türlü. Bütün canlıların bakımını gören hayat sahibi. O gij die levend zijt en leven aan de doden geeft. Evet, burada ölülere hayat veren hayat sahibisin, haysın. O gij die levend zijt en nooit zult sterven. Sterven ölmek demek. Zult sterven ölecek demek. Burada tabii nooit olunca la yemut. Asla ölmeyecek hayat sahibisin, haysın. U bent vrij van gebreken en beperkingen. Sen her türlü kusur ve noksandan münezzehsin. Er is geen God dan u. Senden başka ilah yoktur. Bescherm ons en bevrijd ons van het vuur. Ateşten bizi kurtar, muhafaza eyle. Amin.